Piston Dakikası kanalımıza hoş geldiniz. Chevrolet Corvette C bir, Amerikan otomotiv tarihinin en ikonik spor otomobillerinden biri olarak kabul edilir. bin dokuz yüz elli üç yılında piyasaya sürülen bu model, Chevrolet'in ilk fiberglass gövdeli aracı olup, hafif yapısı ve şık tasarımıyla spor otomobil dünyasında devrim yaratmıştır. C bir, uzun kaputu, kıvrımlı hatları ve belirgin ön ızgarasıyla zarafeti ve gücü bir araya getirir. bin dokuz yüz elli altı sonrası modellerde çift far tasarımı ve daha agresif gövde hatları Corvette'in sportif kimliğini pekiştirmiştir. Arka kanatlı tasarımı ve beyaz duvarlı lastikleri dönemin klasik Amerikan otomobil estetiğini yansıtır. Kaputun altında ise V sekiz motor seçeneğiyle güçlü bir sürüş sunar. bin dokuz yüz elli beş yılına kadar sıralı altı silindirli motorla üretilen C bir, bu tarihten sonra iki yüz altmış beş inç küplük dört nokta üç L V sekiz motoruyla efsanevi bir güce kavuşmuştur. Yüksek performansı, düşük ağırlığı ve arkadan itişli yapısıyla Corvette C bir, Amerikan spor otomobillerinin temel taşlarından biri haline gelmiştir. İç mekanda minimalist ama şık bir kokpit tasarımı bulunur. Klasik direksiyon simidi, yuvarlak gösterge panelleri ve deri kaplı koltukları sürücüye tamamen sürüş odaklı bir deneyim sunar. Corvette C bir sadece bir otomobil değil, Amerikan otomobil kültürünün bir simgesi olarak günümüzde hala büyük bir hayran kitlesine sahiptir. Chevrolet'in performans ve tasarım konusundaki ustalığını temsil eden bu model, spor otomobil dünyasında bir dönüm noktası olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.